Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Real Gangster Crime oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanında pompalıyla adamımız var hemen şurada. Arkadaşlar bu son 5-6 günde havalar bayağı bir soğudu, o yüzden ben de bunları giydim. Hiç gülmeyin, Allah'ın kusura bakmayın. Arkadaşlar bu videoya bakın, kanalımız 16 abone oldu, aboneleri yükseltiyorum. 10 eksik like isteyeceğim. Sadece bu videoya 6 like bekliyorum arkadaşlar. Atıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Arkadaşlar buna da atmayı unutmayın. Atarsanız çok memnun olurum gençler. Hazırsanız devam edelim. Oyunumuza girelim. Bugün kötülükler yapacağız. Çok kötü. Devam edelim. Reklam altta boş boş yer kaplıyor arkadaşlar. Ama şimdi ben bu oyunu arkadaşlar bir iki yıldır oynuyorum ve VIP 4 oldum. Bunu aldım. Oha! Arkadaşlar ne yaptı o? Oğlum sana ehliyet veren koçu ben. Ama adamı tepe taklak çevirdi. Şimdi arkadaşlar arabalar almalıyız. Sesi kısayım. Gel gel gel, motor motor gel. Motor da olur. Gel oğlum. Benim arkadaşlar mermim bayağı bir var. Bu dakika fark ettim. Allah'ın geber lan. Geber lan. Abi ölmek bilmedin ya. Öldürdü. Ama şarjör Allah. Bela okumayacağım. Bela okursak ölürüz arkadaşlar. Bela okumayın. Şöyle aldım. Bugün arkadaşlar bol bol kötülükler yapacağız. Dediğim gibi videoya zaten böyle bir arkadaşlar. Oğlum ambulansı da böyle kullanmak baya zor. Celil. Bu oyunun hastasıyım. Çok seviyorum ben bunu. Videosunu çekmiyorum ama ya. Oynaması ayrı keyifli, videosunu çekmek ayrı keyifli arkadaşlar.
Aha, bir yıldız peşimizde. Lan abi kontrol edilmiyor, internet gitti. Lan oğlum internet. Allah malı. Dur abi. Ya lan dur lan dur dur. Online. Şimdi alalım. İn lan motordan. Çok kötü insan olduk ya. Oha. Hay senin pompalına ben. Allah belanı. Hay senin pompalına tüküreyim kardeş. Yürüyorum sana doğru. Ananı. Arkadaşlar dediğim gibi 6 like atmayı unutmayın. Uras'ın kanalına da abone olun. Arkadaşlar hem Uras'a geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Babası hastalanmış. Allah kimseye o hastalığı vermesin. Geçmiş olsun yazarsanız mutlu olurum. Hem o mutlu olur. Arkadaşlar bu arada kaçla gidiyor? Şu an bir bakayım. 90 300'e falan gidiyorum. Oo, Tokyo Drift o. Polislerden de kurtulduğumuza göre arkadaşlar. Şu araba güzelmiş. Oo yeah. Alabilir miyim şu arabayı? BMW. Mini misin oğlum? Mini Cooper mı lan bu? Araba model. Lan sen beni öldürdün şerefsiz. Ay. Ya tövbe tövbe ya. Allah'ım tövbe tövbe ya. Bana küfür ettirdi. Küfür ederler böyle işte. Şimdi devam edelim. Kendime bir bakayım. Gel lan. Ne? Ön teker kaldırma arkadaşlar. Boyla oynayanlar yoruma alsın. Facecam deliriyor arkadaşlar. Arkadaşlar ama adamı tokatladım. Oh. Anam oğlum seni öldürürüm. Bakın arkadaşlar hop.
Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Ön teker kaldırıyorum. Bunu sanırsam sadece VIP 2'ler yapabiliyor. Ya da bunu sonradan herkes yapabiliyor. Çok bilmiyorum oynamayı. Daha yükleyeli 2 yıl oldu. Abi sürmeyi daha bilmiyorum. Kamerada elim çıkmasın diye süremiyorum ya.